Arkadaşlar hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun. Bir haftanın başında endeksimizi kapattık ve şu anda endeks güzel yerden kapattı. 2003 seviyesi, yani 2000 psikolojik bir direnç noktasıydı. Onun üzerinden kapattık. Sabah biraz daha gün içerisinde 2000 seviyelerin üzerine, 18 seviyelerin üzerine çıktık ama keşke 2022-2030 aralığı benim için çok önemli bir noktaydı. Keşke oradan kapatmış olsaydık. Ama sağlık olsun. Önemli değil. Önemli olan bizim için 2000 seviyesiydi. 2000 seviyesi üzerinden de kapatmamız bizim için olumluyu işaret ediyor yani. Arkadaşlar hafta sonu bir video çektim. O videomda herhangi bir problem yoktu. Ben izledim. Fakat sonra YouTube'a yükleme esnasında artık ne oldu ne bitti bilmiyorum. Seste bir cızırtı, böyle bir seste anlaşılmaz bir durum oldu. Ondan dolayı hepinizden özür diliyorum ve o videoyu yayından kaldırdım. Şimdi o videonun özetini hemen söyleyip, zaten ben biliyorsunuz fazla uzun uzun videolar çekmiyorum. Fazla zamanınızı da almıyorum. Cep telefonunda fazla izleyince de insan sıkılıyor. Açık ve net, açık ve net konuşayım. Birçoğumuz da zaten cep telefonundan izliyoruz. Şimdi arkadaşlar birçok hisselerimizi söyledik. Bilanço beklentileri olan ve özellikle yaklaşık 3-4 aydan beri devamlı söylüyorum ve her defasında da söylemeye devam edeceğim. 1,5-2 ay daha her videomda söylemeye devam edeceğim. Enerji sektörünün çok güzel olacağını, 2022 yılının enerji sektörü olacağını en az 10 videomda 20 defa söylemişimdir. Yani şimdi sen enerji sektörü söylüyorum, gidiyorsun başka hisse alıyorsun ve bana diyorsun ki videomun altında okuyorum, bu hisse ne olur, ben bu hisseyi almak istiyorum, ne yapayım? Arkadaşım ben diyorum ki 2022 yılının favori hisseleri enerji hissesi ve teknoloji hisseleri. Ha bugün gördük. Ayen Enerji, Enerjisa, Aksen, Naten saymakla bitmez. Teknoloji, yazılımlardan da gidenler oldu. Bugün onları da gördük. Örneğin mesela WebTZ ve birçok Arda yazılımı falan. Ana BIST 30 hisselerinde de fiyatlarının çok ucuz olduğunu, asla yan tahtalara gitmemenizi, oradan buradan duyduğunuz hisselerle hareket etmemeniz gerektiğini sizlere defalarca söyledim ve de söyleyeceğim. Çünkü ben ne dedim? Ben küçük yatırımcının yanında olacağım. Bana videomun altına hakaret içeren birçok da yorumlar yazılsa da hiçbiri umurumda değil. Ben hala arkasındayım.
Ha ben dedim ki arkadaşlar geçenlerde de bir Vestel dedik. Yani fiyatı çok uygun, orta ve uzun vadede bu hisselerde de hareket olabilir dedik. Şimdi Vestel'de bu yani söylediğim hisseler içerisinde de Vestel de vardı yani. Aksa dedik, Vestel dedik, Tekfen dedik, Koç Holding dedik, işte Petkim'i, Tetekom'u falan filan. Şişesi, Hektaş'ı benim zaten favori hisselerim. Şimdi Vestel'de az bir geri çekilme var. Zaten ben arkadaşlar aldığınız bir hisseye mutlaka risk oranınıza göre artık sen ne kadar risk edersen paranı, kimi 1,5, kimi 2, kimi 2,5, kimi 3, kimi ben satmam ben bunu aldım 3 sene tutarım der, o ayrı. Ama ben genelde şu anda anlık fiyattan yarın mesela aldıysam kesinlikle 2,5 aşağıya, eksi 2,5 aşağıya stop noktamı mutlaka koyuyorum. Çünkü sert dalgalanmalar olabilir. Endeksimiz çok hareketli olabilir. Bugünlerde 2050'ye de gider, 1900'e de kadar gelme ihtimali var. Sadece sizin yapmanız gereken panik olmamak. Panik olmamak. Sert düşüşlerde her zaman söyledim ve de söylüyorum, alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bunu hep söylüyorum. 3 gün önce, geçen hafta ortasında Enerjisa neredeydi? Nereye geldi? Tekfen, Türk Hava Yolları, Petkim, Hektaş, Şişe, Koç Holding. Yani saymakla bitmez. Hisseyi sayamazsın. BIST 30 hisseleri sayamazsın. 30, 40, 50 tane. Sağlam hisseyi al kardeşim. O kadar söylüyorum. Ya 3 aydan 4 aydan beri diyorum ki ulaşım sektörü çok ucuz. Orta vade al bekle. 2022 yılı enerji sektörü al bekle. Ama sen gidiyorsun sanayi şirketi, ondan sonra tekstil şirketi, GYO falan filan. Ondan sonra ben zarar ettim, ne yapacağım? O zaman beni izleyeceksin. Beni izleyenlerin zarar etmediğini git sor. Kim bana üye, kim neyi söylemiş, hangi hisseyi almış, hangi hisseyi zarar etmiş. Benim geriye dönük 3-5 tane videomu izlediğinizde zarar etmediğinizi zaten göreceksiniz. Göreceksiniz yani. Özellikle söylüyorum arkadaşlar. Bir hisseyi aldığınızda 3-5 günlük, bir hafta 10 günlük olarak değerlendirmeyin. En az 3-5 ay ben bu hisseyi aldım, satmayacağım. Böyle diyeceksin.
Yukarı giderken bir hisse alıyorsun. Örneğin Aksa'yı söyledik. Dedik ki fiyatı çok uygun, çok büyük yatırımları var. Bu hissede bir hareketler bekliyoruz dedik. Doğru mu? Doğru. Şimdi hisse 31.60'lardan söyledik. 35-36'ya kadar gitti. Kimse satmadı gidiyor diye. Güzel. Uzun vadeciysen güzel. Ama o 30'a geldi. Herkes bir panik yaptı. Sen bu hisseyi söylemiştin gidecekti. Ama neden gitmiyor? Ben al sat demiyorum kardeşim. Ben sadece hissenin ucuz ve uygun olduğunu söylerim. Benim anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Ben sadece hisseyi analiz eder, grafiğine bakar, temel tekniğine bakarım, karına zararına analiz ederim, bakarım, uygun ucuzsa bu hisse ucuz derim. Artık karar sizindir. Bakıyoruz ne oldu? Aksa 30'a düştü. Panik yapanları sattı. 32,5'a tekrar geldi. Enerjisa 14'lerden söyledik. Aşağıya geldi. 13'lere geldi. 13-20'lere geldi. Bir panik, bir sıkıntı. Bugün 15'e yaklaştı. Ne oldu yani? Zarar mı ettin? Vestel. Bir geri çekilme var. Biz bunu zaten kısa vade dediğim en az 5 ay, orta vade 7-8 ay, uzun vade 3 yıldır. Bunlar minimum tutman gereken zaman. Sen bana kısa vadedin deyip de 3 gün bekliyorsan yaklaşma. Benim ucuz dediğim performansı olabilir. Yatırım yapıyor dediğim hisseyi alma 2-3 günlük düşünüyorsan. Kesinlikle alma. En az bir 5-6 ay bekleyeceksin. Sabredeceksin ve kazanacaksın. Özge'ye o söyledim 2 hafta önce. Bak bekleyenler nasıl kazandı? Bugün hisse tavan yaptı. İşte bu. Para kazanmak sabır işidir. Şu anda bunlar bizim sabrımızı deniyor. Bizi borsadan yıldırmaya çalışıyorlar. Eğer borsadan yılmazsak sert düşüşleri alım fırsatı, sert yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirirsek biz asla zarar etmeyiz. Kısa vade düşünüyorsan sert yükselişler satım fırsatı, sert düşüşler orta ve uzun vadede alım fırsatı. Alım fırsatıdır. Bu sözlerimi söyleyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.